Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Bugün on beş tane süper kutu açacağız. Daha öncesinde dört tane açmıştım. İlk geldiğinde ikişer ikişer almıştım tanıtmak için. Bugün ise, e, K paketinden daha önce bir beş, sonra da on almıştım. Avantajlıydı yani. Şimdi artı on beş tane yaptı. on beş tanesini de şimdi açacağız. Animasyon açık. Şu an ilk kutumuzu açalım. Ee, beklediğimiz eşyalar: efsanevi kasa, dövme kutusu iki, kutusu iki olabilir ve yeni dirilişlerden olabilir tabi. Şu an ilk kutumuzu açıyoruz. Bakalım ne gelecek. Akbaba dövmesi sol muydu? Sağ, sağa gelmesi lazım. H K Noob yeşil dev çıktı, çok güzel. on beş gün. İlk kutu güzel değildi ama ikinci kutu iyiydi. Akbaba dövmesi sol geldi. Sağ sol oldu. Ee, silah kutusu iki geldi, on dokuz adet. Pek ihtiyacımız yoktu ama yine de iyi. Ee, Akbaba dövmesi sağ geldi yeniden. Ee, yeşil dev dövmesi geldi on beş gün. Şu an biraz kötü gidiyoruz. İnşallah kutulardan efsanevi kasa çıkar. Yeşil del, yeşil dev dövmesi çıktı yine sağ. Yine on beş gün çıktı yeşil dev dövmesi sağ. Akbaba dövmesi çıktı sağ. Şu an arkadaşlar çok kötü gidiyor cidden kutular. Şu an biraz bekleyelim. Dövme kutusu iki geldi. Çok güzel. Bu dövme kutusu ikiden, e, ilk geldiğinde herhalde O G dövmesi çıkıyormuş. Yani öyle koymuşlar sanırım içine. Bunu da bir videomuzda açarız. Ekstra geliyor arkadaşlar. Ekstradan H K Noob geldi. Şaşırtıcı. Güzel. beş kutumuz kaldı arkadaşlar. A G beş yüz on bir fırtına çıktı. Bende vardı. Güzel yine de. Arkadaşlar dört kutu kaldı. Yeşil dev dövme seti çıktı. İyi. Şu an beklediğimi hala alamadım ama iyi. Ya yeni dirilişlerden de gelmedi. Biraz kötü gidiyoruz gerçekten. Oo, süper oldu. Marian Arnold diriliş on sekiz gün çıktı arkadaşlar yeni dirilişlerden. Ee, hem de, e, kız karakterlerden daha hızlı olduğu için süper bir şey oldu. Karakter oldu. Şu an iki tane kaldı arkadaşlar. Efsanevi kasa bekliyoruz ama hala gelmeyecek gibi.
H K Noob yeşil dev çıktı yine. Efsanevi kasayı unutalım biz bence. Son kutu. Yine H K Noob yeşil dev çıktı on beş gün. Bunlar çıktı arkadaşlar. üç kere, üç tane H K Noob yeşil dev çıktı. on beş on beş. Bir dakika, bu kaç günlükmüş? on beş otuz kırk beş. Silah kutusu iki çıktı. Dövme kutusu iki çıktı. Bakalım ne çıkıyor? Diriliş dövmesi, unicorn dövmesi, kraliyet dövmesi, insan S G dövmesi yok. O G dövmesi yok galiba arkadaşlar. İnsan S G dövmesi çıkıyormuş, kraliyet vesaire. Bu kutu açımları da gelir tabii ki bir ara. Bu kutuları bir kullanalım. Bundan H K Noob süresi geliyormuş. Bu kutuyu da kullanalım. Güzel şeyler çıktı ama hani bak bu çok güzel oldu. Bir de efsanevi kasa gelseydi mükemmel olacaktı ama yani şans. Şansa bana gelmedi. Yine bir H K Noob çıktı. İki kere mi çıktı? Bir tane, bir tane çıktı. Neyse arkadaşlar, ee, bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.